Selamlar herkese. Bugün İngiltere vizesinde randevu günü neler yapmalıyız bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle randevu saatimizden mutlaka on beş dakika önce randevu merkezinde bulunmamız gerekmektedir. Vize randevunuza beş dakika bile geç kalırsanız randevu merkezindeki görevliler maalesef sizi içeriye almıyorlar. Başvurunuz iptal olma riskiyle karşı karşıya kalabiliyor. Bu sebeple vize randevunuza asla geç kalmayın. Randevunuza giderken yanınızda toplamda dört adet evrak olması gerekmektedir. Bunlar kimliğiniz, pasaportunuz ve vize danışmanınızın size göndermiş olduğu checklist ve randevu ekranı isimli evraklardır. Bu evrakların üzerine herhangi bir işaretleme yapmanıza veya yazı yazmanıza gerek yoktur. Tüm sayfalarını çıktı alıp yanınızda bulundurmanız yeterlidir. Başvurunuzda kullanılan diğer tüm evraklar ise bizim tarafımızdan konsolosluk sistemine yüklenmiş olacaktır. Bu yüzden onları yanınızda götürmenize gerek yoktur. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. İngiltere vize randevusunda herhangi bir mülakat bulunmamaktadır. Artık videonun devamını rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Size en fazla neden İngiltere'ye gidiyorsunuz diye sorabilirler. Bu soruya dil eğitimi için demeniz yeterlidir. Bunun dışında işlemler için içerideki görevliler sizi zaten yönlendiriyor olacaklar. Pasaportunuzu teslim edeceksiniz, parmak izi vereceksiniz ve fotoğrafınızı çekecekler. Bu kadar. Eğer bir yoğunluk yoksa işlemler ortalama beş on dakika sürüyor diyebiliriz. Vize randevunuzda herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Fakat sonuç açıklandığında pasaportunuzu kargo yoluyla adresinize getirmelerini isterseniz dört yüz elli T L civarı bir kurye ücreti ödemeniz gerekmektedir. Eğer kendim gidip teslim alacağım diyorsanız tamamen ücretsiz. Randevudan sonra artık konsolosluğun başvuru sonucumuzu açıklamasını bekliyoruz. Şu an için başvurular iki ila dört hafta arasında sonuçlanmaktadır. Bu süre zarfında maillerimizi sık sık kontrol etmeliyiz. Çünkü nadir de olsa konsolosluk size mail atıp ekstra belgeler isteyebilir veya telefonla arayıp bazı sorular sorabilirler. Genelde neden dil eğitimi almak istiyorsunuz, hangi okula, hangi şehire gideceksiniz ve ne kadar süre kalacaksınız gibi sorular sorabiliyorlar. Bu arada başta İngilizce konuşabilirler ama daha sonrasında Türkçe'ye de dönüyorlar. Başvurunuz sonuçlandığında T L C Contact size bir mail gönderiyor ve pasaportunuzun teslime hazır olduğunu söylüyor. Pasaportunuzu teslim ettiğiniz randevu merkezine gidip pasaportunuzu teslim alabilirsiniz. Eğer kargo hizmeti satın aldıysanız pasaportunuz verdiğiniz adrese kurye ile teslim ediliyor. Vizemizin onaylanıp onaylanmadığını ancak pasaportumuzu teslim aldığımızda öğrenebiliyoruz. Eğer onaylandıysa vizeniz pasaportun içerisine basılmış oluyor. Fakat reddedildiyse maalesef içi boş oluyor ve mail adresinize bir red mektubu gönderiyorlar. Lemon Academy olarak sizlere vize randevunuzda başarılar dileriz. Güzel haberlerinizi bekliyor olacağız. Hoşça kalın.